Bizlere eşlik edecek. Tusedad Başkanımız, Yönetim Kurulu Başkanımız Müslüm Doğru bizlerle birlikte olacak. Müslüm Bey, hoş geldiniz.
Bulduk Ali Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız Sayın Başkanım?
Hamdolsun, Mersin'deyim, böyle dış mekanda bir yerdeyim. Seslerim, sesim inşallah iyi geliyordur. Yaklaşık otuz beş derecede bir hava var. Ee, ama e, şey eskiden yani yazın içinde rutubetli olurdu böyle gölgede bile olsanız. Şu anda serin, Adana tabiriyle şurup gibi bir hava yani. <laughs>
<laughs> Evet başkanım, bizler de görüyoruz şu anda gayet güzel bir hava var. Ee, sizler de sanırım bahçedesiniz. Gayet güzel sizler için de.
Evet,
Başkanım, e, süt sektörünü konuşacağız.
teşekkür ederim.
İsterseniz bir değerlendirme yapmış olalım. Sezon özelinde bir değerlendirme yapmış olalım. E, süt sektörü gerçekten zorlu bir e, süreç yaşıyor özellikle son dönemde işletmelerin e, kapandığına dair bilgiler alıyoruz. Bu noktada neler söyleyebiliriz? Nasıl değerlendirebiliriz son gelişmeleri?
Ali Bey, süt sektörüyle konuşmaya başlarken neresinden başlayacağımı aslında inanın bilmiyorum. Ee, tüm üreticilerimiz, bilhassa küçük işletmelerimiz, küçük aile işletmelerimiz, küçük aile işletmesi derken elli sağmalın altında olan işletmelerimiz, e, ve e, yirmi besi hayvanın altında olan işletmelerimiz bilhassa yani uzun yıllardır zor durumdalardı ama son iki yıldır daha da zor durumdalar. Ve sadece aile işletmeleri değil, artık orta ölçekli ve büyük ölçekli işletmeler de e, çok zor durumda. Bir de tabii ki Türkiye'nin bir gerçeği var. elli sağmal altındaki işletmelere küçük işletmeler diyoruz. Aile işletmeleri diyoruz bunlara. Aslında aile işletmesi kavramını da birazcık da yanlış, yanlış kullanış-, kullanıyoruz ama e, Türkiye'deki bu aile işletmeleri Türkiye'deki üretilen sütün yüzde seksen beşini üretiyor. Dolayısıyla bu yüzde seksen beş mutlu olmadığı zaman süt sektörünün de, e, hemen hemen tamamı mutlu oluyor diyemeyiz. E, geçen yıldan önce, yani iki bin yirmi dördün ilk birkaç ayında süt arzında, e, biraz düşme olunca fiyatlar yükselmeye başlamıştı ve Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatının da üzerine çıkmıştı. Ama ne olduysa bilhassa Konya'dan başlayarak, e, iki bin yirmi dördün Nisan ayında, e, fiyatlar düşmeye başladı. Ondan sonra da e, ben iki bin sekizde, e, biz çiftlik olarak hayvancılığın içinde değildi, değildik. iki bin on birde başladık. Biz eski bir yüz on beş yıllık bir çiftçi ailesiyiz ama bu endüstriyel, e, hayvancılığa iki bin on birde başlamıştık. Dolayısıyla iki bin sekizdeki krizi biliyorum ama yaşamamıştım.
Evet.
Fakat, e, benim, bizim bu iki bin on birden beri baş, e, hayvancılığa girdiğimizden beri gördüğüm en büyük krizlerden biri açıkçası şu anda. E, bir şekilde yönetilmeye çalışılıyor.
Ama e, üreticimizin tamamı zor durumda. Bakanlık da e, tip sözleşmelerle, e, işte bu biraz sonra konuşacağız dediğiniz rekabet kurumunun e, kararlarıyla falan da üreticileri arkasında durmaya çalışıyor. Ama maalesef e, şu anda e, işletmelerimiz e, bir buçuk yıldır bilhassa, ondan evvel de var ama son bir buçuk yılda çok işletme kapandı e, ve hayvan sayımız azalmaya başladı. E, bunun birçok etkeni var. E, zamansız ithalatlar, gereksiz ithalatlar, fazla ithalatlar, e, sayısını e, yani içerideki hayvan sayımızı, ne ürettiğimizi de e, bilmeden dışarıdan yapılan ithalatlar hem süt sektörümüzü hem de et sektörümüzü e, çok derin bir uçuruma sevk etti maalesef.
Evet, aslında bir zincirin halkası gibi değil mi Sayın Başkanım? Yani ithalat, önce sütü iç piyasadaki baskılanması, daha sonra et fiyatları derken bu zincirin halkası e, giderek devam ediyor. Ama zincirin halkasında genelde en çok e, zararı gören de bu bağlamda sizin de bahsettiğiniz gibi bu aile tipi küçük işletmeler mi oluyor Sayın Başkanım?
Öncelikle onlar etkileniyor tabii ki. Küçük ölçekli işletmeler, büyük ölçekli işletmeler de tabii ki çok etkileniyor. Bilhassa son iki yılda çok korkunç bir şekilde etkilenmeye başladı. E, çünkü e, bizim maliyetlerimiz çok yükseldi. E, dışarıya göre de, Avrupa ülkelerine göre de maliyetlerimiz çok yüksek. Çünkü biz genelde e, içeriye alıyoruz hayvanları, mera sistemi yok. Dolayısıyla maliyetimiz çok yüksek. Ve süt sektöründeki bu e, kriz et sektöründe de çok yansıdı. E, çünkü artık e, şu anda da öyle erkek dana e, bulmak zorluğu başladı. Biraz da ithalatla, e, yani bir gemide yirmi bin baş, otuz bin baş ithalatlarla e, besi çiftliklerimiz çok büyük besi, düşünün yetmiş beş bin başlık e, besi çiftliklerimiz var. Tabii ki olmalı. İnşallah daha da büyük işletmelerimiz olur. Ama e, bunları da, bu tür işletmeleri de maalesef ithalatla kolay bir, yani e, tabii e, bazı bürokratlarımızın ve e, sektörden kişilerin de, ve ben de doğru buluyorum, besi işinde otelcilik yapmaya başladık. Yani yurt dışından aldığımız, e, getirdiğimiz danaları kendimizin içinde bir altı ay, e, bilemediniz on ay e, besleyerek e, doğru düzgün Türkiye'ye bir katma değeri olmadan e, bunun kesimine başladık. E, bu da birazcık besi e, işletmelerimizi, büyük bilhassa besi işletmelerimizi de e, tembelliğe de itmiş oldu açıkçası. Bu kolaylık olmuş oldu ama bu en büyük zararı bu e, yanlış ithalatlar süt işletmelerine verdi, süt sektörümüze verdi. Çünkü süt sektöründe süt fiyatlarının baskılanıyor olması E, süt işletmelerinin para kazanamıyor olmasına, süt işletmelerinin, çiftliklerinin demek istiyorum işletme derken, kapanmasına ve sağmal ineklerimizin kesime gitmesine, dolayısıyla e, işletmeler para kazanamayınca da e, erkek dana hayvan sayısı azalınca erkek dana sayımız da azalmış oluyor. E, çok e, doğru bir terimdir. Herkes kullanır ve çok doğrudur. Ana olmadan danası nasıl olsun diye.
Evet.
Ve bu şekilde hem süt sektörü hem de et sektörü e, etkilendi. E, enflasyonist ortamda süt sektörünün üstünde inanılmaz bir baskı var. E, dört yüz küsür e, tane e, ürün var e, enflasyon sepetinde. Bunun içinde sekiz tanesi sadece e, süt ve süt ürünleri ve bunun içindeki payı da yüzde üç bile değil ama süt sektörünün üstünde inanılmaz bir fiyat baskısı var. E, bu da bütün üreticilerimizi e, zor durumda bıraktı. Bir de ayrıca bunun sosyal boyutu da var. Bir e, artık biliyorsunuz hep söylenilen şey e, çiftçinin yaşı da e, artık ortalama yaşı da yükseldi, altmışa dayandı neredeyse ve artık e, köylerde ve e, işletmelerinde para kazanamayınca insanlar köyden de şehire göçmeye başladı. Şu anda da zaten köylerde bu işi yapmak isteyen daha az kişi, her geçen gün daha az kişi oluyor.
Evet.
E, birçok proje Tarım Bakanlığımız tarafından köye dönüş falan ama bunlar hep palyatif çözümler maalesef. Köye döndürdükten sonra insanı veya köyde tutabilmek için iki unsur var. Bir orada kazanıyor olması lazım. Bir de gençleri orada tutmak istiyoruz. Köylerdeki sosyal yaşamı da yükseltmek lazım. Ee, ve e, bu aslında bunların maliyeti çok da fazla değil. E, vatandaşı köyünden edip de şehre yerleştirmek bir ülke için çok daha büyük maliyet getirir.
Kesinlikle. Başkanım şimdi e, enflasyonist ortamdan bahsettiniz aslında. E, şuna da değinmek gerekiyor. Yani enflasyonla mücadele ediyoruz ama bu enflasyonun sebebi süt üreticisi olmamalı diye de düşünüyoruz. Bunun yanı sıra tabii e, süt sektöründe bir baskı var dediniz fiyat noktasında. E, yani yem dayatması gibi bir konu da şu anda gündemde. Özellikle Rekabet Kurumu'nun süt sektörüne yönelik soruşturması hem üretici hakları hem de çiğ süt üretim sözleşmesinin önemi hakkında da bir değerlendirme yapmanızı da sizlerden istirham ediyoruz değerli başkanım.
Estağf, estağfurullah, rica ederim. Ee, aslında süt sektöründeki bu yem dayatması yeni bir şey değil. Ee, on yıldır var. Rekabet Kurumu'nun bu konuda ilk defa da soruşturma açtığı değil aslında. Bu ilk soruşturma değil. Daha önce de açılmıştı. E, fakat o zaman e, firmalar e, çağrıldı, üretici temsilcileri çağrıldı. Fakat bir sonuca gitmedi o zaman. Fakat bu sefer e, TÜSEDAD olarak e, biz de e, ifadeye çağrıldık. Diğer sivil toplum kuruluşları ve bizim sektörün diğer paydaşları olduğu gibi.
E, biz de geniş bir yaklaşık üç saatlik bir toplantıda, e, daha sonra da ifadelerimiz yazılı olarak alındı. E, bu yıllardır kanayan bir yaraydı. Bu yara sadece üreticinin değil, sanayicinin de bir yarasıydı. Bu nasıl başladı? Yem dayatması nasıl oluştu? Aslında e, sanayicilerimiz, ya ben sana yemini vereyim, sen kaliteli bir yem kullanamıyorsun. E, ben sana en kaliteli yemin vereyim, senin de sütün kaliteli olsun diye başladı. İyi niyetle başladı. Ve ayrıca üreticilerimiz de e, finansmana erişimi zor olduğu için e, yemi sanayiciden veya birliklerden, damızlık birliklerinden, kooperatiflerinden falan almaya başladı.
Evet.
Fakat bir müddet sonra e, bu e, sanayici ile üretici arasında problem yaratmaya başladı. E, çünkü süt sektörü kötüye gittikçe maalesef iyi niyetli olmayanlar ve bunu kendi kârına e, yontmak isteyen sanayicilerimiz, kooperatiflerimiz, birliklerimiz e, ve aracı kurumlar, yani süt toplayıcı müteahhitler diyebilirim. E, bunlar e, yem dayatması yapmaya başladı. Çünkü öyle bir şey ki bazı yerlerde, bazı yerlerde değil çoğu yerlerde sütünü veremezse o kişiye başka verecek sütü yok. Başka verecek kimsesi yok. Dolayısıyla e, mecbur kaldı üretici. Zaten finansmana erişmesi çok zor ve zaten para kazanamıyor. E, ve üretici maalesef bu kişilerin, hem sanayicilerin ve diğer söylediğim kişilerin elinde e, oyuncak oldu desem yeridir. Ve bu öyle bir yere geldi ki sanayicilerimiz veya işte diğerleri, ben senden bu ay işte yüz bin liralık sütünü alacaksam eğer sen benden altmış bin liralık yem alman lazım. Hatta bazı yerlerde bu yetmiş bin liralık yem alman lazım. Bu sadece yem de değil. Yem, dezenfektan, her şeyi vermeye başladılar çoğu çiftçiye, borçlandırdılar. Ve de öyle bir şey ki Ali Bey, e, üretici peşin gidip kendisi peşin almaya kalktığında on liraya alacağı şeyi e, sanayicimiz vadeli bir şekilde, hepsini söylemiyorum bunu, e, tüm sanayicilerimizi kastetmiyorum ben bu konuşmalarımı yaparken, e, ve vadeli fiyatla alıp e, üreticinin sütünden peşin olarak alacağından kesip üç ay sonra dört ay sonra yemciye e, bu e, paraları ödediler.
Tabii.
E, dolayısıyla sadece yani bir sanayicinin bir kar kapısı da olmuş oldu bu e, yem dayatması. Aslında e, bu e, rekabet kurumunun e, buna e, parmak basması çok gecikti maalesef. E, çünkü uzun yıllardır bu var. Üretici tarafından bu çok dillendirildi, bizler tarafından da çok dillendirildi bu. E, ama sonunda da düğmeye basıldı.
Ali Bey, bir de şu var. E, yem dayatmasıyla ilgili otuz dokuz firma e, soruşturma kapsamına alındı.
Buyurun.
Bu otuz dokuz firma tabii ki e, e, hukukta masumiyet karinesi denen bir şey vardır. Soruşturma açıldı diye bu otuz dokuz firmamızın da tamamını e, suçlamamız yanlış olur, hatalı olur. E, bir de tabii ki bu otuz dokuz firmanın dışında e, bu işi yapan kooperatifler, birlikler, e, aracı kurumlar ve e, süt toplayıcı müteahhitler de var duyumlarını biz alıyoruz. Dolayısıyla bu belki de biraz daha geniş kapsamlı olabilirdi. Bunu hatayı yapanın hepsinin e, eli taşın altında kalmalıydı diye düşünüyorum. E, bu rekabet kurumunun aldığı kararların içinde e, dikkatimizi çeken önemli şeylerden biri birkaç tane de tedbir kararı aldı.
Evet.
Dolayısıyla tedbir kararlarından biri şu, vaktimiz var mı? Çok konuşuyor olabilirim.
Buyurun, buyurun başkanım. Bu detayları sizlerden dinlemek bizler için e, daha iyi olacaktır.
Özür. E, estağfurullah, özür dilerim.
Buyurun.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim. Esas tedbir kararları Rekabet Kurumu'nun aldığı burada çok önemli. Tedbir kararlarında diyor ki artık e, tip sözleşme, yani bakanlığımız e, planlı üretime geçti. Yıllardır konuştuğumuz planlı üretime geçti.
Evet.
Ve planlı üretimin de en büyük olmazsa olmaz unsurlarından biri de sözleşmeli tarımdır. Sözleşmeli tarıma da geçtik. Sözleşme tarıma geçtikten sonra Rekabet Kurumu'nun tedbir kararlarından biri de üreticiyle e, sanayici arasında yapılan tip sözleşmeye mutlaka uyulacaktır dendi. Tip sözleşmelerimizde de bazı detaylar var. Tip sözleşmelerinde matbu olarak yazılan şeylerin hiçbir tanesi değiştirilemez. Nedir bu? Ulusal Süt Konseyi fiyatının altında alamazsın diyor. Minimum o fiyatta alacaksın diyor. Ee, bunun üzerine taban fiyatı olarak Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği yağ ve protein değerleri için her bir dizyem şu anda sıfır nokta yirmi yedi T L oldu, yirmi yedi kuruş oldu.
Taban fiyatı olarak.
Fiyat da on sekiz otuz beş şu anda. Ee, bunların altında alamazsın diyor ve yirmi yedi kuruşun da e, üzerinde diyor bir kesinti yapamazsın diyor. Bu diyor e, sabit rakamlar. Ödemeye gelince e, başta tip sözleşmeler çıktığında bakanlığımız otuz gün içinde ödenmesi gerekir demişti. Sanayicilerimiz buna itiraz ettiler ve kırk beş gün oldu. Ve kırk beş gün içinde bu ödemelerin yapılması lazım. kırk beş gün ne demektir Ali Bey? Biz e, örneğin size örnekle söyleyeyim. Ağustos ayı içinde ay boyunca biz sütümüzü sanayicimize teslim ederiz. Yalnız Maliye Bakanlığı'nın şartlarından dolayı maliyeye göre biz her gün irsaliye ile sütümüzü teslim ettiğimiz için her gün irsaliyemizi keseriz ve her kesilen irsaliye en geç bir hafta içinde faturalandırılması gerekir.
Dolayısıyla biz her hafta sanayicimize faturamızı kesiyoruz. Dolayısıyla sanayici de faturayla satışı yapmayan, müstahsille satışı yapanlara da müstahsillerinin kesilmesi lazım her hafta irsaliyeyle teslim edildiği için. Ve bu fatura kesiminden kırk beş gün sonra ödemenin yapılması lazım. Tip sözleşmede bu var. kırk beş gün ödeme şekli bu. Yani Ağustos ayı boyunca ben sütümü teslim ederim. Ağustos sonundan itibaren kırk beş gün içinde diye bir şey yok. Maalesef e, bu e, sütün, e, süt piyasasının ve üreticinin zor durumda olduğu, diyorum ya, birçok kesim tarafından kullanıldı. Tabii bunun yanında elbette ki şu anda e, bir ara süt arzında biraz e, yükselme vardı. Süt arzının yükselişinden dolayı bir de hane halkının ekonomisinin kötü olmasından dolayı süte, süt ve süt ürünlerine talep azalınca da e, tabi, tabii ki e, hem e, perakende satışlara hem marketler e, tam bir e, satış yapamadılar. Satışlar düşmeye başladı açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla sanayicimiz de çok böyle iyi bir durumda değildi açıkçası. Ama e, üreticinin bu kötü durumunu e, çok kötüye kullanılmış oldu ve otuz günü bırakın, altmış günü bırakın, doksan güne kadar ödeme e, şart, ödeme günlerine çektiler maalesef ve üretici
Evet, üç aylık süreçler vardı başkanım. Benim de sahada e, duyduğum ve gördüğüm.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. otuz, altmış, doksan ödeyen, doksan gün sonra ödeyen. Fakat Ali Bey, şu anda Rekabet Kurumu'nun verdiği bu karar, evet biz üreticileri ve işini dürüst yapan, etiğe uygun yapan ve tip sözleşmelerinde ne yazıyorsa ona göre yapan, tip sözleşmelerinde şu da var, e, eğer yem verecekse veya aynı bir yardımda, bu yardım değil de aynı bir E, aynı şeyler alacaksa, yani dezenfektan bilmiyorum, yem şu bu falan sanayici verecekse üreticimize, e, bunların gönüllülük esasına göre olması gerekiyor. Tip sözleşmede bu var, net olarak var. Yani üret, e, sanayici üreticiye dayatamaz. Yem alacaksın, ben senden sütünü alacağım diye. Böyle bir dayatma olamaz. E, ve bunları da yapmayan e, sanayicilerimiz de şu anda e, bizim bu Rekabet Kurumu'nun aldığı kararlar, e, açtığı soruşturma ve aldığı tedbir kararlara üreticiler kadar e, bu işi doğru yapan sanayicilerimiz de mutlaka e, mutlu oluyorlardır şu anda. Fakat sadece üreticinin problemi bundan bitmiyor Ali Bey. Şu anda e, bir Ağustos'tan geçerli olmak üzere e, Ulusal Süt Konseyi on sekiz lira otuz beş kuruş fiyat açıkladı. Fakat on yedi lira on beş iken de uyulmayan fiyatlar şu anda da uyulmuyor maalesef. Ağustos faturalarını duyuyorum.
on üç liradan on iki, on üç lira, on dört liradan kesilen üreticilerimiz var.
Evet.
E, bize, bize birçok, e, başvuru geliyor bunlardan, ne yapalım diye. Bunun için de aslında Tarım Bakanlığımız, e, bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren daha önce, e, tip sözleşmelere uyumsuzluk olduğunda, uyuşmazlık olduğunda arabuluculuğa gidilecek deniyor. Arabuluculuk tabii ki beklendiği gibi çalışmadı. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Tarım Bakanlığımız Odalar ve Borsalar Birliği'nde Tarım Tahkim Komisyonu kurdu ve artık sözleşmelerimizin altında, bu sadece çiğ süt satış sözleşmelerinde değil, bütün, e, tarım ürünleri sözleşmelerin altına yazılması gereken bir şey. Genelde tip, e, bu tip böyle satış, tarım ürünleri satışları sözleşmelerin altına hangi ildeyse işte Adana Ticaret Mahkemeleri, e, Sakarya Ticaret Mahkemeleri çözecektir herhangi bir uyuşmazlıkta deriz. E, ama artık bu tarım, e, satış sözleşmelerin altına Odalar ve Borsalar Birliği Tarım Tahkim Kurulu kanalıyla çözülecektir yazılması gerekiyor. E, bu tabii bizim, bizim için sevindirici, e, ve de eskiden mahkemelere gidilmiş olsaydı aylarca sürerdi. E, ama Tarım Tahkim Komisyonu'na giden bir, e, anlaşmazlık en geç üç ay içinde çözülüyor.
Kesinlikle.
Ayrıca bir acil, e, acil mahkeme, acil durum mahkemesi denen bir şey de var. Dolayısıyla anlaşmazlık durumunda eğer arada bir, e, bozulacak mal varsa depoda, e, veya bir alınmamış, e, paranız varsa halen, e, bunun için de tedbir koyabiliyor mahkeme. E, ve üreticilerimiz de, e, bu yola gitmeye zaten başladılar. Yalnız şöyle bir şey var, üreticilerimizin çoğunluğu, e, damızlık birlikleri, süt birlikleri, e, veya kooperatifler kanalıyla bu satışı yapıyorlar. Bu satışı yaparken de, e, sözleşmeleri aslında kooperatifler, damızlık birlikleri ve süt birlikleri sanayicilerle yapıyor. Dolayısıyla birliklerimizin, yani aracı kullanarak damızlık birlikleri, süt birlikleri, kooperatifler, onlar bu tip sözleşmelere çok dikkat etmeleri lazım ve üreticinin hakkını onlar da koruyor olması lazım. Bu tip anlaşmazlıklarda, e, kendileri Tarım Tahkim Kurulu'na giderek, çünkü aracı biri varsa üretici direkt gidemiyor. Çünkü sözleşme, e, aracıyla, yani damızlık birliği, süt birliği, ki, e, üretici kime veriyorsa sütünü, e, o kan onunla, e, sanayici arasında yapılması gerekiyor. Bu, e, Tarım Tahkim Kurulu'na gidilmesi gerekiyor.
Diyeceğim şu, Rekabet Kurumu'nun e, aldığı e, karar, soruşturma kararı ve e, aldığı tedbir kararları, başta şunu söyleyeyim, tabii ki keşke bunlara hiç gerek kalmasaydı, keşke bunlar hiç olmasaydı ama oldu. Gecikti mi? Gecikti ama inşallah kısa zamanda hak yerini bulur. Üreticilerimiz bu zalimce e, uygulamadan e, kurtulur. E, üreticimiz, evet, evet.
İnşallah başkanım. Temennimiz de o yönde.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz Sayın Başkanım, bizlere vakit ayırdınız.
Sağ olun.
E, süt sektörünü değerlendirdik.
Ne demek? Rica ederim.
Özellikle bu Rekabet Kurumu'nun e, soruşturması çok önemliydi. E, akıllarda çok fazla soru vardı. Bu soruların giderilmesi noktasında bizlere yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Rica ederim, rica ederim. Rekabet Kurumu'nun bu e, yaptığı uygulama, yani e, aldığı soruşturma kararı ve tedbir kararları yerinde. Ama piyasa şu anda bu tedbir kararlarından ve Rekabet Kurumu'nun aldığı bu soruşturma kararlarından Ağustos ayı içinde pek umursamaz gibi davranıyor. E, bu da çok üzücü çünkü Ağustos ayından itibaren Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği taban fiyat üzerinden olması lazım. Ödemeler ve e, olması lazım zamanında kırk beş gün içinde. Fakat gördük ki Ağustos ayında teslim ettiğimiz sütlerin ne fiyatları ne de e, değerleri, yani kalite değerleri e, Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği e, kriterlere göre yapılmıyor.
Taban fiyatıyla uyuşmuyor sanırım başkanım.
Evet, evet. Hem yani Ağustos ayında bunun uyulması gerekiyordu. Tedbir kararları nasıl uygulanacak Rekabet Kurumu'nun hızla bunların çözülmesini istiyoruz. Şu anda yangın yeri zaten üreticimiz kazanamazken bir de üzerine şap hastalığı çıktı. Mayıs ayından beri e, şap hastalığıyla üreticimiz çok yoğun bir şekilde uğraşıyor.
Evet.
Bir de şu anda doğudan başlayarak güneyde üç gün hastalığı da başladı maalesef. E, yani birçok yerden e, problemle e, boğuşuyor üreticimiz. Rekabet Kurumu'nun aldığı bu soruşturma kararı hem bizi hem de işini doğru yapan sanayiciyi sevindirmiştir. Ama hızlı davranalım. Çünkü şu anda e, sektörde ve sahada sanki bu karar hiç alınmamış, Rekabet Kurumu'nun kararı hiç alınmamış. Bu tedbir kararları sanki hiç uygulanmayacakmış gibi davranılıyor. E, bir an önce el atalım ve üreticimizi e, işletmesine, hayvancılığa küstürmeyelim. İşte üretici giderse yerine başkasını bulamayız Ali Bey.
Geri dönüşlerde çok zor başkanım.
Gideriz.
Yani üretici, yani üretimden kopan üreticiyi dahi tekrardan üretime katmak çok zor.
Asla, asla geri dönmez. E, kimse, e, bu hayvancılık öyle bir şey ki Ali Bey, aşkla yapmanız gerekiyor. E, hiç hayvancılığın zorluklarını, bilhassa süt hayvancılığın zorluklarını e, anlatmayayım size, siz de biliyorsunuz. E, ve bunu yapabil-, bu işi yapmak için e, aşkla, sevdayla yapmak gerekiyor. Çok aile işletmelerimizin çoğunluğu dededen, dededen, dedenin dedesinden bire, beridir bu işleri yapıyor. E, ve bu insanlar buradan çıktığı zaman da ne köyde yaşayacaktır, e, ne de bu işi yapacaktır. Onların yerine de bu işi yapacak hiç kimseyi bulamayız. Hele hele o insanlarımız şehre gittiği zaman bunun ülkeye maliyeti, e, o insanları şehirde mutlu edebilmenin maliyeti bu memlekete çok daha büyük bir maliyet getirir. E, bunun çok iyi düşünülüp, e, süt sektöründe bilhassa e, doğru kararlar hep alınıyor. Doğru, doğrusunu da söylemek gerekir. E, bu tip sözleşmeler, e, desteklerin sağ-, basitlendirilmesi, sadeleştirilmesi gibi, planlı üretim gibi bunlar hep alınıyor. E, ama küçük üre, bilhassa küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz ve son zamanlarda da, yani son zamanlarda derken son iki üç yıldır da büyük işletmelerimizde de, e, kapanma ve küçülme var. E, onun için çok dikkatli davranmalıyız ve üreticimizi yalnız bırakmamalıyız. Tüketicimize de bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun başkanım.
Ee, üreticilerimiz bu zor şartlarda bunları üretiyor. Ee, lütfen üreticimize sahip çıkalım. Bu üretici olmadığı zaman ne et ne süt bulamayız. Bu açık ve net. Tüketicimiz, zaten tüketicinin de büyük çoğunluğu üreticilerimiz ve, e, tüketicilerimiz de, e, yerli üretime, yerli ve milli dediğimiz çok güzel bir deyimle, e, tamamen yerli ve milli olan süt ve süt ürünlerimize sahip çıkmalarını, e, diliyorum ve üreticimize sahip çıksınlar. Teşekkür ederim Ali Bey. Sağ olun ilginiz için.
Bizler çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Bizlere vakit ayırdınız. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı